Merhaba arkadaşlar, Türkiye'de sanayi ile ilgili soru çözümündeyiz şimdi. Hazırsanız soru çözümümüz başlasın. Evet, ilk sorumuzla başlıyoruz. İlk sorumuz bize ne sormuş? Sanayinin uygun görülen alanlara toplanması, yapılandırılması, kentleşme üzerindeki olumsuz etkisinin en aza indirilmesi, üretimin belirli bir sistematiğe dönüştürülmesi amacıyla bazı şehirlerimizde organize sanayi bölgeleri kurulmuştur. Yani buradaki amaç sanayinin doğal çevreye verdiği zararı en aza indirgemek. Aslında mantık bu. Buna göre aşağıda verilen illerden hangisinde organize sanayi bölgesi daha dardır? Yani biraz daha böyle sorularda daha dardır deyince sanayinin çok fazla gelişmiş olmaması lazım. İzmit'e geldiğim zaman Sakarya'ya baktım yine, Kayseri'ye baktım, Gaziantep'e baktım ve Sivas'a baktım. Bunları karşılaştırdım. Bunların arasında sanayinin çok fazla geliştiği yerler var mı? Mesela İzmit'te sanayi çok gelişmiş. Sakarya'da çok gelişmiş. Gaziantep'te çok çok gelişmiş. Kayseri'de yine öyle gelişmiş. Ama Sivas'a geldiğimiz zaman Sivas aslında İç Anadolu bölgesinin en doğudaki şehri, en yüksek şehirlerinden ve iklim olarak da yer şekilleri olarak da yani hem iklim hem de topografya olarak oldukça sorunlu bir yer diyelim aslında. Yani doğal şartlar anlamında sorunlu. Bu yüzden sanayinin çok fazla gelişmiş olduğunu söyleyemiyoruz. Ama bir de şöyle bir soru tipi var değerli arkadaşlar. Aşağıdaki şehirlerin hangisinde organize sanayi bölgesi sayısı daha fazladır derse, organize sanayi bölgesi sayısı, bakın burada da organize sanayiler vardır. Mesela Bursa'da birinci organize sanayi bölgesi vardır. İkinci vardır, üçüncü vardır, nokta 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 9 vardır, 10 vardır, 11 vardır, 12, 13, 10, 15'e yakın organize sanayi bölgesiyle organize sanayi bölgesi sayısı en fazla olan şehir Bursa'dır arkadaşlar. Şimdi hangi şehirde daha fazla gelişmiştir demek ayrı bir şey. Organize sanayi bölgesi sayısı ayrı bir şey. Çünkü 15'e yakın organize sanayi bölgesi var ama hepsi full çalışmıyor. Belki full tam verimli çalışmamış olabilir. Onun için hangi şehirde sanayi daha fazla gelişmiştir sorusu İstanbul olabilir. Ama aşağıdaki şehirlerin hangisinde organize sanayi sayısı daha fazladır derse Bursa'yı alın. Bu da önemli bir bilgi sizin için arkadaşlar. Evet, geldim sıradaki sorumuza. Demir çelik sanayisi içerisinde bulunan büyük ekonomik yatırımların yapıldığı sanayi kollarından birisi de savunma sanayidir. Yani silah yapımından, tank yapımından söz ediyoruz. Buna göre aşağıdaki illerden hangisinde savunma sanayine yönelik fabrikaların olduğu söylenemez. Şimdi sorularımıza baktığımız zaman Ankara'da uçak sanayini görüyoruz. Eskişehir'de yine uçak sanayisini görüyoruz. Zaten Türkiye'de iki tane uçak fabrikamız var. Biri Ankara'da, diğeri de Eskişehir'de. Kaan'ı zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Kaan bizim yerli savaş uçağımız. Adapazarı'nda yine tank fabrikamız var. Altay dediğimiz yerli tankımız aslında. Kırıkkale'de zaten Kırıkkale silahlarıyla da ünlü eski silah fabrikamız. Ama Batman'a geldiğimiz zaman Batman'da savunma sanayinden daha çok aslında petrol rafinerisi var. Türkiye'de petrolün hem çıkarıldığı hem de işlendiği tek rafineridir. Petrolün hem çıkarıldığı hem de işlendiği tek rafineri Batman'dır. Yani ham maddeye yakınlığıyla bilinen rafinerimiz hangisi? %100 yerli ve milli olan Batman rafinerisinden söz edebiliriz. Sorumuz savunma sanayi ile ilgili olduğu için cevabımız da C seçeneği olmuştur. Evet, sıradaki soruda sanayi kuruluşlarının gelişiminde ham madde önemli bir faktördür. Yani ham maddeye yakınlık biliyorsunuz taşıma maliyetlerini de düşürecektir. Aşağıdaki endüstri kuruluşlarından hangisinin Türkiye'de gelişmesinde yerli ham maddenin katkısı en az olmuştur? Ama bakın yerli ham maddenin. Lastik sanayinde, lastikte, plastikte ana ham madde petrol ürünleridir. Yani biz petrolü damıttıktan sonra, rafine ettikten sonra onun atıklarından lastik üretiyoruz. Besin sanayinde buğday diyelim mesela. Buğday bizde çok. Tekstilde yün ve pamuk, pamuk bizde çok. Deride zaten hayvancılığa dayalı, Türkiye'de hayvancılıkta gelişmiş de olduğumuz için deri sanayinde ham madde fazla. Dokuma sanayine geldiğimiz zaman dokuma sanayinde de yine aynı şekilde dokuma, tekstil aslında benzer. Bunlar yine pamuk. Soruda yerli ham maddenin katkısı en az olmuştur diyor. Bakın katkısı en az. Yani bizde olmayan bir şeyi bulmam lazım ya da en az olanı bulmam lazım. Onun için sorumuzun cevabı A seçeneği olacak. Lastik olacak. Devam. Geldim sıradaki sorumuza. Aşağıdaki endüstri dallarından hangisinin ham maddesi tarım ürünlerine dayalı değildir? Sigarada ham madde tütün. Ham madde tütün. O zaman tarım ürünü mü? Tarım ürünü. Şekerde şeker pancarı zaten tarım ürünü. Dokumada aslında pamuktan söz edebiliriz ya da ketenden söz edebiliriz. Bu da doğrudan tarım. Konservede sebzeden söz edebiliyoruz. Tabii ki balık konservesi de var ama sebzecilik zaten konservecilikte önemli bir ham madde. Çimentoda devamında, camda devamında, porselende ham madde grubumuz nedir? Taş, kum. Yani taşa kuma dayalı sanayi kollarıdır. Çimento, cam, porselen. Bunların tarımla doğrudan bir bağlantısı yok. Onun için sorumuzun cevabı D seçeneğidir. Sıradaki sorumuza geldim değerli arkadaşlarımız. Sıradaki sorumuzda ağır sanayi olarak da nitelendirilen demir çelik fabrikaları Türkiye'nin bazı bölgelerinde kurulmuştur. Hatta ilk demir çelik fabrikalarımız arasında Karabük, Ereğli demir çelik fabrikalarını sayabiliyoruz. Buna göre aşağıda verilen şehirlerin hangisinde demir çelik ya da demir işletmesi sanayisine rastlanmaz. İzmir Demir Çelik Fabrikası'ndan söz edebiliriz. İzmir Demir Çelik Fabrikası aslında hurda demir işlemeciliğinde, yani dışarıdan alıp işlenen demiri bir daha işlediğimiz için hurda demir çelik fabrikası da diyebiliyoruz. Sivas Demir Çelik Fabrikası'nı söyleyebiliyoruz. Bu doğrudan ham maddeye bağlıdır. Çünkü Sivas Divriği'de demir çıkarılır. Çanakkale'ye geldiğimiz zaman Çanakkale'de bir demir işletmesinden söz edebiliyoruz. Demir işletmesi Çanakkale Demir çok küçüktür ama belki ilk kez duydunuz ama demir işletmesi Çanakkale'de var. İskenderun Demir Çelik Fabrikası yine aynı şekilde Ereğli Demir Çelik Fabrikası'na bağlı olarak çalışır. Depremde de zarar görmüştü. Bir müddet çalışmadı ama şu anda üretimine devam ediyor. Bursa'ya geldiğimiz zaman Bursa'da demir çelik sanayisi ile ilgili herhangi bir kuruluş yok. Bursa'da doğrudan demirle ilgili bir şeyden söz edemiyoruz. Bursa'da otomotiv sanayinden söz edebiliyoruz. Onun için burada sorumuzun cevabı E. Peki başka demir çelik fabrikamız var mı bunların dışında? Mesela Kırıkkale Demir Çelik Fabrikası'ndan söz edebiliriz. O da aynı şekilde silah fabrikasından dolayı, silah sanayisinden dolayı kurulan ağır sanayidir. Yani biz demir çelik fabrikalarına ağır sanayi diyoruz. Şöyle soru tipleri var. Türkiye haritası üzerinde işaretlenen yerlerden hangisinde ya da hangilerinde hava kirliliğinden ya da çevre kirliliğinden söz edilebilir derse ben demir çelik fabrikalarını arayacağım. Özellikle İskenderun ÖSYM'nin de verdiği bir cevaptı. Ya da aşağıdaki sanayi kollarından hangisinde atmosfere salınan karbon miktarı daha fazladır? Karbon salınımı. Yani biz demiri eritirken taş kömürü kullanıyoruz. Demir çelik fabrikalarında yani ağır sanayide ham madde demirdir. Ama demiri eritirken kullandığımız enerji kaynağı taş kömürüdür. Taş kömürü karbon bir yakıt, fosil bir yakıt. Yakıldığı zaman atmosfere verdiği, saldığı karbondan dolayı atmosferi kirleten asit yağışlarına, asit yağmurlarına da sebep olan bir sanayi koludur. Bunları da bilelim. Sıradaki soruyla devam ediyoruz. Ham maddesi bozulabilen sanayi tesisleri genellikle ham maddenin kolay temin edilebileceği ya da ulaşım olanaklarının geliştiği yerlere kurulur. Buna göre aşağıda verilenlerden hangisinde ham maddeye yakın kurulma zorunluluğu daha azdır? Yani daha az bozulma ihtimali olsun. Mesela şeker gıda ürünü bozulur mu acaba? Çay bozulur mu acaba? Konserve bozulur mu acaba? Ayçiçeği yağı bozulur mu acaba? Bakın bunlar gıdayla ilgili şeyler. Şeker genelde fabrikaların yakınlarında olur zaten üretimi de. Çünkü şeker oranı düşer, bozulur. Çayda da öyle, çay işletmeleri zaten Doğu Karadeniz'de. Konserve zaten ham maddesi sebze olduğu için doğrudan bozulmaya dönük bir tarım ürünü. Tarım ürünleri grubunda aslında.
Ayçiçeği yağı yine gıda ile ilgili olduğu için çok fazla yoğun bir şekilde güneş görmemesi lazım. Bu da zarar gören bir ürün grubu. Pamuklu dokuma, pamuklu dokumada mesela Kayseri'de, daha doğrusu İç Anadolu bölgesinde aslında pamuk tarımı yok ama Kayseri'de pamuklu dokumacılık var. Bunu düşündüğümüz zaman pamuklu dokuma Kayseri'de var hocam, nasıl olmuş? Bu ulaşımdan dolayı, çünkü pamuğu taşımak kolay, pamuk bozulmaz. Transferi kolay. Bundan dolayı sorumuzun cevabı burada E seçeneği, herhangi bir bozulmaya uğramaz diyoruz. Sıradaki soruyla birlikteyiz. Yukarıda verilen yerlerde kurulan sanayi kolu aşağıdakilerden hangisidir? Zonguldak, Çaycuma, Kastamonu, Taşköprü, Giresun, Aksu. Kapatıldı ama bazen seçeneklerde görebilirsiniz. Afyon, Çay mesela olabilir. İstanbul olabilir. Tekirdağ olabilir. Mesela Mersin, Mersin Taşucu olabilir. Muğla Dalaman olabilir. Hocam nelerden söz ediyorsunuz? Neden söz etmiş olabilirim sizce? Çaycuma'yı görünce benim aklıma ne gelebilir? Çaycuma'yı görünce ilk aklıma gelen kağıt sanayi gelecek. Evet, aynen öyle. Sorumuzun cevabı Ceyhan. Mesela Afyon'da ormanlık alanlar çok çok dar ama Afyon'un Çay ilçesinde şimdi yok ama bir zamanlar kağıt fabrikası vardı. Bazı yerlerde de geri dönüşüm yapılır. Buğdaydan, arpadan kalan mesela sap saman kağıdı yapılır. Geri dönüşümler. Genelde kıyılara yakın yerlerde kurulmuştur kağıt fabrikaları ama eğer denizden, daha doğrusu kıyılardan uzak olan yerler, yani ormanlık alanlardan uzak olan yerlerde kağıt fabrikası varsa burada ham maddeye yakınlık şöyle doğrudan ormanlar değil de hem taşımadan dolayı düşünülebilir hem de farklı ürün grupları, farklı ham maddelerden de kağıt elde edildiğini de burada yorumlarımız arasına katalım. Evet, geldim sıradaki sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye'de sanayinin geliştiği yerlerin ortak özelliklerindendir? Enerji üretimlerinin fazla olması. Enerji üretimlerinin fazla olması. Acaba sanayinin geliştiği yerlerde Ankara'da, Bursa'da, İzmir'de, İstanbul'da, İzmit'te, Sakarya'da, Adana'da, acaba buralarda enerji üretimi çok mu fazla? Yani sanayinin geliştiği her yerde enerji üretimi fazladır cümlesi doğru mu acaba? Her yer için geçerli mi? Bence geçerli mi? Bence geçerli değil. Hocam elektrik olmadan nasıl çalışacak? Başka bir yerden getiriyoruz. Farklı bir yerde baraj var. Farklı bir yerde termik santral var. Oranın elektriğini transfer ediyoruz. İlla orada olmak zorunda değil. Ama mesela madencilik gelişmiş midir? Gelişmeyebilir. Mesela İstanbul'da sanayi gelişmiş ama madencilik çok gelişmiş değil. Yağış miktarı fazla az diye bir mantığa gidemem. Çünkü iklimle sanayi arasında, sanayinin dağılımı arasında çok belirgin de olsa bir bağlantı kuramıyorum. Ama sanayi gelişmişse, sanayi bölgesinde ham madde yoksa, ham maddenin taşınması, ürünlerin imal edilmesi, üretilen ürünlerin tüketim noktalarına taşınmasında ulaşım çok önemli. O zaman oralarda ulaşım olmadan sanayinin gelişmesini bekleyemeyiz. Mesela Marmara bölgesinde sanayinin gelişmiş olmasının temel sebebi nedir dediğinizde Size ben ham madde cevabını veremem. İş gücü cevabını veremem. Asıl cevap ne derim? Ulaşım derim. Marmara'da, İstanbul'da sanayileşmenin yoğun bir şekilde gerçekleşmesinin temel sebebi nedir derse ana ulaşım güzergahları üzerinde olması diyeceğiz. O zaman cevabımız D seçeneği olacak. Tarım ürünlerinin benzerliği doğrudan bir bağlantı kurulacak faktör sayılamaz yine. Onun için bunlara da dikkat diyoruz. Sıradaki soruyla birlikteyiz. Marmara bölgesinde gelişen endüstri dallarından hangisinin ham maddesi farklı bölgeden elde edilmez? Yani Marmara bölgesinde olacak ham maddesi. Başka bir bölgeden almama gerek yok demek istemiş. Mesela yağ deyince sıvı yağdan söz ediyorum, yemeklik yağdan söz ediyorum, ayçiçeği yağından söz ediyorum. Ayçiçeği Trakya'da, Türkiye'de çok yoğun bir şekilde yetiştirilen yöre Trakya. O zaman ben bunu Marmara bölgesi dışında illa da almama gerek yok. Ama mesela petrokimyaya geldiğim zaman petrol çıkarılan yerler çok belli zaten. Batman, Raman, Garzan, Siirt, Kurtalan, Şanlıurfa, Adıyaman, Kahta. Ben buraları düşündüğüm zaman buralardan ben petrolü alıyorum ya da yurt dışı kaynaklı ithalat yoluyla alıyorum. Bu yüzden petrokimyayı Marmara dışından almak zorundayım. Otomotivde zaten araba yaparken arabanın zaten araba dediğimiz demir mesela, değil mi? Ya da petrol ürünleri, plastik aksamlar falan. Bu da dışarıdan alınmak zorunda. Gübrenin ham maddesi fosfattır. Marmara bölgesinde her yerde fosfat çıkarılır ya da fosfat yatakları şunlardır diyemiyorum mesela. Fosfatın ana çıkarım yeri Mardin Mazıdağ ki bu zaten Türkiye'ye bile yetmez. Dışarıdan Fas, Tunus, Cezayir'den ithalat yoluyla alırım. İlaçta yine öyle. Kimya sanayine girer. İlacın da ham maddesini yine dışarıdan alıyorum. Bitkisel içerikli bir sanayi kolu. Onun için sorumuzun cevabı ya. Ben İstanbul'da ya da Marmara bölgesi deyince aklımıza Tekirdağ'da, Edirne'de yağ fabrikası kursam yeridir hocam. Çünkü onun ham maddesi orada var, ayçiçeği. Evet, geldim sıradaki sorumuza. Bakalım ne sorulmuş. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye'de sanayileşme alanlarının seçiminde daha az dikkate alınan faktörlerdendir? Biz bir yere sanayi tesisi kuracağız, fabrika kuracağız. Hangi faktörlere bakarım ya da daha az bakarım? Mesela su kaynaklarının bol olması önemli mi? Değerli arkadaşlar, sanayileşmede su kaynakları önemli. Ne kadar önemli seçenekler arasında şimdi karşılaştıracağız. Mesela fabrikaların atıklarının atılmasında ya da fabrikada suya ihtiyaç duyulması, buhar kazanlarında, ısıtmada, soğutmada gibi suya ihtiyaç var. Ham madde sanayileşmede çok çok önemli bir faktör. Olmazsa olmaz diyemiyorum ama olursa daha karlı olacak sonuçta. Ham maddeyi başka bir yerden taşıyıp ulaşım masrafı ödememiş olurum. Enerji temininin kolay olması, yani enerjiyi ben oraya getirebilmem için orada enerji üretimine, bakın enerji üretiminin olması dememiş soruda. Enerji üretimi dese cevap bu. Yani ben bir yere fabrika kurdum. Orada elektrik üretimi olmazsa olmaz diyemiyorum. Başka yerden getirebilirim. Başka yerden getirirsem de adı Enerji temini olur. Orada elektrik üretilmeyebilir ama temin edebilirim. O zaman bu şart temin. İlla orada elektrik üretilecek demiyoruz zaten. Temin etmek dışarıdan da alabilecek bir yöntemim, altyapım olması lazım. Doğru. Nüfus yoğunluğunun fazla olması gibi bir zorunluluk var mı? Soruyorum size. Bir yere mesela fabrika kurdum. Mesela Türkiye'de araba fabrikası kurduk. İlla nüfus yoğunluğu fazla olması lazım diyemiyorum. Çünkü ben orada ürettiğim ürünü, bu araba da olsa, bu makarna da olsa, ilaç da olsa ben onu tüketim merkezlerine zaten üretirsem bir şekilde transfer ederim. Çünkü sanayi para kazandıran bir kol. Bu yüzden illa nüfus yoğunluğu fazla olsun diye bir kuralımız olmaz. Ulaşım olanakları gelişmesi lazım. Hem ham maddenin taşınmasında hem de ham maddenin işlenip pazarlara nakledilmesinde ulaşım çok önemli bir faktördür. Ama nüfus yoğunluğu illa fazla olacak diye bir kuralımız olmasın. Geldim sıradaki sorumuza. Aşağıdaki sanayi tesislerinden hangisinin yerinin belirlenmesinde öncelikli olarak enerji kaynağı önemli? Mesela Samsun'da bakır çıkarımı yoktur ama Samsun'da bakır işletmesi vardır. Çünkü biz bakırı ihraç ederiz. O zaman Samsun'da bakır işletmesinin olmasının sebebi limanının olması, yani kısacası ulaşım diyebiliriz. Batman Petrol Rafinerisi'nde petrol rafinerisinin kurulmasının sebebi ham maddede kaynaklanır. Petrolün çıkarılması. İzmir Demir Çelik Fabrikası'nda dikkat! İzmir Demir Çelik Fabrikası'nın kurulmasının sebebi hem limanının olması, ulaşım, hem de İzmir'e, çünkü şöyle hurda demiri alıyoruz, hurda. Bir de İzmir'de zaten demir de çıkarılıyor. Ham madde de beraberinde etkili. Kayseri'de pamuk tarımı yok. İç Anadolu bölgesinde zaten pamuk tarımı yok. Ama ben Kayseri'de pamuklu dokuma görüyorum. Taşınması kolay, ulaşım da iyi olunca önemli kavşak bir noktada yer alır Kayseri. Bu yüzden pamuklu dokumacılık gelişmiş. Karabük, Ereğli demir çelik fabrikalarının kurulmasının temel sebebi nedir dendiğinde, Karabük'te, Ereğli'de demir çelik fabrikalarının kurulmasının temel sebebi orada demir mi çıkarılır? Yok. Ama demiri eriten bir enerji kaynağı var. Hangisi? Taş kömüründen söz ediyoruz. Onun için böyle sorular artık çok klasik gelmesi lazım size. Hocam evet yeni bir mantık öğrendim diyenler de olabilir ama biraz fazla soru çözerseniz böyle sorulara çok rastlayacaksınız ve ÖSYM'nin şu anda üzerini çizdiğim seçenekteki mantığı defalarca sadece KPSS'de değil farklı sınavlarda da sorduğunu görüyoruz. Aman dikkat, sadece benim kitabımda 4-5 tane buna benzer soru var. Çünkü vurgu buraya çok yapılıyor. Sorularda çok kullanılır ve çok da karıştırırız. Karabük Ereğli'de demir çelik fabrikasının kurulmasının sebebi ham madde değil, enerji kaynağı taş kömürü orada diye. Hocam taş kömürünü başka bir yere taşıyalım. Demek ki demiri taşımak daha kolay. Mantık bu. İşletmeci hesabını, kitabını her zaman yapar.
Devam, devam, devam gelsin sıradaki soru. Aşağıdaki yerlerde kurulan sanayi tesislerinden hangisinde ham madde belirleyici olmamıştır? Mesela Karadeniz'de kağıt fabrikası, İç Anadolu'da unlu mamuller, İzmir'de demir çelik, Güney Marmara'da bor işletmeleri, İskenderun'da yine demir çelik. Karadeniz'de kağıt var, ham maddesi ne? Orman var mı? Var. Attım. İç Anadolu'da unlu mamuller, ham maddesi ne? Buğday var mı? Var. Attım. İzmir'de demir çelik fabrikası. Orada demir çıkarılır mı? Çıkarılır. Attım. Güney Marmara'da bor işletmeleri. Güney Marmara bor minerallerinde zaten rezervde nasıl dünyada bile birinci. Doğru mu? Attım. İskenderun'da demir çelik fabrikası kurulmuş ama limandan dolayı kurulmuş. Yani ulaşım ağından dolayı kurulmuş. İskenderun'da demir çıkarımı yok. Ya da Kırıkkale'de demir çelik fabrikası kurulmuş, demir çıkarılıyor diye mi? Hayır. Silah fabrikası var diye, stratejik bir nokta diye kurulmuş. Onun için sorumuzun cevabı E seçeneği. Dikkat diyorum. Aman aman. Geldim sıradaki sorumuza değerli arkadaşlar. Sıradaki sorumuzda Türkiye'de sanayi kuruluşlarının yoğun olduğu yerlerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisiyle ilgili bir artış olması beklenmez? Bir yerde sanayi kuruluşları varsa, fabrikalaşma varsa, iş imkanları gelişmişse bir, bölge dışına göçlerde artış olur mu? Bir yerde yaşadığın kasabada, bulunduğun şehirde 3 tane fabrika kuruldu. Sen artık o şehirden gitmek istemezsin. Çünkü yeni iş alanları oluşacak. Sadece fabrikada çalışanlar değil, o ürünlerin satılması, mağazalar, dükkanlar, bakkallar, marketler, hangi ürünü üreteceksen, sigortalar, bankalar derken onun için bölge dışına göçlerde artış olmaz. Ama herkes oraya çalışmaya giderse konut yetersizliği olur, enerji tüketimi artar, ticaret hacmi, para, vergi gelirleri artar, çevre kirliliği de yine maalesef artış gösterir. Sıradaki sorudayız. Türkiye'de cam fabrikalarının genellikle İzmit, İstanbul, Bursa, Kırklareli, Mersin gibi illerde gelişme göstermesinde aşağıdakilerden hangisinin en önemli faktör olduğu söylenebilir? Cam fabrikalarında unutmayın, cam fabrikalarının camın ham maddesi nedir? Camın ham maddesi deniz kumudur. Camın ham maddesi deniz kumudur. Soda karışımında tabii ki yapılır. Silisyum yoğun bir şekilde var. Yanına sodayı da eklediğiniz zaman doğrudan cam üretimi yapabilirsiniz. O zaman ham maddeye yakınlık diyeceğiz. Hocam Eskişehir'de cam fabrikası var, deniz yok. Ankara'da cam fabrikası var, deniz yok. Bakın illa böyle olacak diye bir kural var demiyoruz. Böyle olursa, deniz kıyısına yakın yerlerde kurulursa, İstanbul gibi, Kırklareli gibi, o zaman maliyetin düşer. O maliyet düşünce ham maddeyi taşımak zorunda kalmazsınız. İlla farklı yerlerde de kurulabilir. Sermaye fazlalığı, iş gücünün temininin kolaylığı, ulaşımın gelişmiş olması, pazarlama, bunların doğrudan bir ilgisi yok. Sorumuzun cevabı A seçeneği oldu değerli arkadaşlar.
Evet, geldim sıradaki sorumuza. Sorumuz bize ne sormuş? Aşağıdaki Türkiye haritasında bir bölge taranarak gösterilmiştir. Bakın, taranarak gösterilen yer Trakya çevresi, biraz daha böyle Gelibolu'ya doğru giden bir nokta. Buna göre yukarıdaki Türkiye haritasında taralı alanda ayçiçek fabrikalarının, daha doğrusu ayçiçek yağı fabrikalarının daha fazla bulunmasının asıl nedeni nedir? Çünkü şu işaretlediğim yer, özellikle şu kısımlar, bu bölgede ayçiçeğinde Türkiye üretiminde önemli bir bölge. Yine beraberinde pirinçte de önemli ama soru ayçiçeğinde sorulmuş. Şimdi burada ayçiçeği tarımı çok olunca ayçiçeği yağı fabrikaları da çok fazla olur. Çünkü ham maddeyi taşımak zorunda kalmam. Doğrudan cevabım ne oldu? A seçeneği oldu. Yeryüzü şekillerinin engebeli olması, zaten burası düz, engebeli değil. Hayvancılık az, bilgi düzeyi yetersiz ya da yeterli derecede gibi sermaye, bunlarla ilgili bir soru tipi değil. Artık alıştığınız zaman soruların nasıl tipte sorulacağını çok iyi biliyorsunuz. Bakın, daha çok hangi sanayi kolu nerede değildi? Bu sanayi kolu neden burada kurulmuş olabilir? Bu sanayi kolu burada kurulunca hangi sonuçlar ortaya çıkmıştır? Genelde böyle sorular karşımıza çıkıyor. Evet, aşağıdaki şehirlerin hangisinde demir çelik sanayisi vardır yoktur gibi sorular olamaz mı? Olabilir. Ama oldukça az, daha az. Yani genelde sanayi kolları şuralarda vardır. Sebebi nedir? Acaba ham madde mi, sermaye mi, ulaşım mı gibi yorumlamalar bize yaptırabilir değerli arkadaşlar. Evet, şöyle bir doğru yanlış koydum bu testimize. Bakın, son verilere göre çalışanların sektörel dağılımı en fazla hizmette, yani ticaret, eğitim, sağlık, sonra sanayide, sonra tarımda. Doğru mu? Doğru. İhracatta sanayinin payı %90'ın üzerindedir. Evet, doğru. Daha çok sanayi ürünleri satıyoruz. En çok sattığımız sanayi ürünü de hepsi yerli olmasa da otomotivde ihracat gelirleri en fazla. Bizim en çok satıp para kazandığımız otomotiv. Kıyı bölgelerde birincil ekonomik faaliyetlerin payı daha azdır. Yani birincil ekonomik faaliyet derken aklımıza tarım gelecek. Tarımın payı kıyılarda daha az. Kıyılarda turizm olur, sanayi olur yani. Doğru bir ifade. En gelişmiş ve en yaygın sanayi kolu besindir cümlesi yanlış. En gelişmiş sanayi kolu tekstildir, yani dokumadır. Ama en yaygın her yerde olan o besindir. Tekrarlıyorum, en gelişmiş sanayi kolu tekstil yani dokuma, ama en yaygın her yerde insan ihtiyacı sonuçta o da gıdadır. Bu cümle yanlıştı. Sektörel dağılımda kadınların oranının en yüksek olduğu sanayi kolu tekstildir. Kadınlar tekstilde daha fazla çalışır. O da doğru bir ifade. Sanayinin dağılımında en önemli faktör ulaşımdır. Marmara bölgesinden hatırlayın lütfen. Manavgat Oymapınar Barajı, bakın Manavgat'taki Oymapınar, Manavgat Nehri üzerindeki Oymapınar Barajı Türkiye'de Seydişehir Alüminyum Fabrikası'na elektrik götürmek için kurulmuştur. Bu bilgi de sizde kalsın. Gıda sanayisi içinde en büyük özelleştirme, evet, birkaç yıl içerisinde oldu. Şeker fabrikalarının birçoğu özelleştirildi.
O zaman gıda sanayi içerisinde en büyük özelleştirmenin şeker sanayisinde olduğunu da bilelim. Yine geldim uçak sanayinin kurulmasında şu gıda sanayi içerisinde en büyük özelleştirme şekerde olmuştur. Buna doğru diyoruz bu arada. Doğrudur bu. Uçak sanayinin kurulumunda en büyük gider kalemleri arasında iklimlendirme yer alır. Uçak sanayi alanları çok geniş alanlarda kurulduğu için doğrudan şimdi mesela uçak fabrikaları küçük bir atölye değil sonuçta, çok büyük bir fabrika. Uçak içine girip çıkacak, öyle düşünün. Yazın oraların serinletilmesi, kışın da ısıtılması büyük bir maliyettir. Mesela Amerika'da, Kanada'da uçak fabrikaları çok soğuk yerlere kurulmaz bu yüzden. Çünkü içini ısıtmak oldukça önemli bir maliyet. Dışa bağımlılık en yüksek kimya sanayindedir. Kimya sanayi dediğimiz mesela petrokimya. Dışarıdan alıyoruz. Bu da bizi dışarıya bağımlı yapar. Değerli arkadaşlar, sanayide soru çözümümüzün sonuna geldik. Umarım faydalı oldu. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.